Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta Camping 2 oynuyoruz. Biliyorsunuz ki Camping 1'i bitirmiştik. Şimdi Camping 2 oynuyoruz, gidemedim. Camping 2 de çok güzel bir oyun. Ben hatta bunun iyi sonunu bitirdim. Ama kötü sonu yapmadım. Yani kötü son yapmaya çalışacağız bu videoda. Ama iyi son yaparsak da iyi son da yaparız. <laughs> Ölürsek de ölürüz. Bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun, yine söylüyorum. Sen kamerama niye sarılıyorsun? Ya video ben çekiyorum, sen çekmiyorsun. Sen niye benim kamerama sarılıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya, manyak adam. İki kişi gitti. Nasıl gidiyoruz biz? Ha, bu da ayağa kalkmaya çalışıyor. Şaka mı bu? Bu şaka mı ya? Ha, iyi tamam. Göndermedi sandım. Allah'tan gönderdi. Bu arada abone olursanız çok sevinirim. Bakın o kadar video çekiyorum artık. Lütfen şu kanala abone olun, like atın. Yalvarırım. Yeter artık. Bu arada bu oyunun otel şeyi gelmeyecek. Otel storiesi. Çünkü o mobilleri hiç düşünmüyor. Yani düşünmüyor dedim, mobilden oynanmaz. Ben de mobil olduğuma göre oyunu oynayamayız. Yani haberiniz olsun. Evet, burada ağaç varmış, ben göremiyorum. Oyun kendine gelemedi çünkü daha. Evet, ağaçlara çarpa çarpa gidiyoruz. Bu arada yeni karakterim efsane olmuş değil mi? Çok beğendim ben. Eskisine bin basar. Aslında o kanatı takacaktım. Ama parkur yaparken falan çok zor oluyor arkadaşlar. O yüzden bu jetpack'i taktım. O şey, şu offsell yazan eşyalar nasıl alınır videosundan bunları çok basit ve kolay bir şekilde alabilirsiniz. Robux'ta vermenize gerek yok. Robux işi olsa zaten ben hayatta alamam. Ben de niye zıplayıp duruyorsam. Şu çocuk da benim karakterin eskisini yapmış. Yani aynısı mı bilmiyorum da. Anam aynısı. Bakın hani şu süpermarketten kaçma oyununda yapmıştım ya, şu Temurat 5. Bakın şimdi ne olacak acaba? Kesinlikle tahmin ettiğim şey olmayacak. Ben neredeyim? Ben orada asılmışım.
Evet. Çıkamıyorum. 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 Bu arada Yusuf Kırışman kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Çünkü çok ilkokuldan beri arkadaşız onunla da. Çok iyi bir arkadaşımdır. <clears throat> Ya bu yemekleri falan nereden alıyorsunuz bunları? Ben Robux'ları da yok. Allah Allah. Neyse, bana gerek yok. Bu arada kanalın ismini Kasan Oyun falan yapmıyorum. Değiştirecektim ama vazgeçtim. Kasıyor ama bu isim daha güzel. Değil mi? Daha cazibeli. Oho. Bakalım kampa mı gideceğiz? Ha, tam kabindeyiz. Şimdi ne olacağını söyleyeyim mi? Söyleyeyim. O bazıları yarımız kampa ışınlandı, yarımız da buraya. Onlara canavar, canavar diyorum, katil saldıracak. Onlar da buraya kaçacaklar. Sonra kabine girmezsek ölüyoruz. O yüzden kabine gireceğiz. Ama girdim, korktum bir an giremiyorum diye. Eski karakter mi daha iyi, yeni karakter mi? Yazın bakayım yorumlara. Bence bu daha güzel. Değil mi ya? Çok güzel oldu bu. Ha bak geliyorlar. Quick run to cabin. Ya sen burada değil. Bir dakika. Hayır, 3 kişi kalmış olamayız. Bu şaka değil mi? Ah iyi korktum ha. 3 kişi kalsaydık. Oğlum, yok iyi kalmamışız 3 kişi. Girin beyler, girin hanımlar. Ha, tamam. Herkes girdi. Kapa kapıyı, kapa kapa. Bak çek bir kafanı ya. Video çekiyoruz şurada. Ya kafanı çek kardeşim, kafanı çek. Buradan kafası çıkıyordu, çıkmadı. Senin yüzünden. Evet, Hollandalı çocuk konuşuyor. Pembeli kız konuşuyor.
Daniel nerede diyor. Nerede acaba? Aa, geliyor Daniel. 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 Neredesin sen? Daniel. Daniel yok. Daniel tam burada doğuyordu. Bak onun yerine geçtim. Ne olacak acaba? Bug'a girmem inşallah. Anam ne itiyorsun sen ya? Sen beni ne itiyorsun? Beni niye itiyorsun sen? Sen bana itiyor beni. Bak itiyor. Oh vurdu. Bak gördünüz mü? Bak uçurdu beni jetpack'imle. Bak katilsin sen. Sen katil, garanti katil bu Daniel. Değil, çaktırmayın. Yani kötü son yapalım diye. Neyse tamam. Anam. Ne posta gelmiş. Demek parkur benim işim. Anam çocuk öldü. Hollandalı çocuk öldü. Hollandalı çocuk öldü. Hani benim jetpack'im var. Ben neden parkur yapıyorum? Uçayım. Yani uçayım daha iyi. Allah Allah. <laughs> O hiç ölmeden yaptım. Hepiniz öl öl. Ay korktum. Hollandalı çocuk öldü. Daniel'ın umrunda değil. Evet, bana ödül olarak ne verecekler acaba? Kesin kupa, çünkü ilk ben geldim. Evet, kesinlikle kupa. Sandviç şeklinde bir kupadır en azından, değil mi? Yani yenilen bir kupa da olabilir. Bu hani hafif bir kupa da olur. Daniel sen bana neden kek veriyorsun? Evet, herkes gitmiş. Evet, tek başıma kaldım. O kadar mutluyum ki anlatamam. Allah. Allah. Daniel senin canın gitmiyor. Demek sen canavarsın. Kampa geldiğinde beni öldürme lütfen, tamam mı? Beni itme bak, beni itme, beni itip durma, beni itip durma. Kolunu benden ne yapıyorsun sen ya?
Evet, ne oldu Daniel'cım? Yağmur bitti. Evet, ateş yakmamız lazım. Ateş söndü diyor. Evet. He, sen hiç çalışma, tamam mı Daniel? Sen çalışma. Sen burada otur, keyif yap, tamam mı? Keyif çak. Biz de burada amele gibi odun toplayalım. Keyif çak sen orada. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Anladım ben seni. Anladım. Anladım ben senin amacını, anladım Daniel. Zaten bir kere yardım etmediniz. Aha, tuzak. Bunlar tuzak. Bunun önünden bile geçmeyin. Yoksa canınız gider. Canınızdan can alırlar. E ben tek başıma nasıl 5 tane şey Canavar orada. Canavar orada. Bizi izliyor. Beni izliyor. Gitti. Anam. Ah. Gitti. Anam. Böyle bir şey olduğunu hiç bilmiyordum. Allah'ım. Kalbim ağzıma geldi. Ben oraya gidemem. Şimdi jumpscare falan çıkar. Ya daha bir tane topladım. Nerede bu odunlar? Canavar sakladım mı? Canavar da değil, katil aslında. Allah. Allah'ım. Tam buralardaydı. Yanına gitseydim ne olurdu acaba? Abi neden hepiniz gittiniz ya? Bari biriniz kalsaydı. Şekerim çıktı. İki tane topladım da. Ve ben o canavar şey... Neyse ben toplayayım da bu çok uzun sürecek.